Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu ses de bir gitsin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün Car Parking 3'teydi. Arabalarımı göstereceğim size. İnşallah hiç reklam girmez. Bir saniye internet kapatayım. Tamam, göstereceğim şu an. İlk başından baş. Hadi hadi. Oo, bu ne? Tamam. Böyle bir arabam var. Bilmediğim. Sonra bu var. Şu jip var. Şu mini puf tarzı bir araba var. Bu yok. Bu da mini puf tarzı. Üstü kapalı. Bu külüstür. Honda. Tek bildiğim bu galiba. Honda. Bu da Honda ama değişik. Şey, bu araba yok bende. Araba da değişik. Hiç bilmiyorum. Bu neydi ismi ya? Tesla var. Bir tane daha küçük Tesla gibi bir araba. Sonra GTA 5 Franklin arabası var. Böyle bir tır var. Görüyorsunuz. 34 FG'miş. Ben bir tırın ismini bilenler yorumlara yazsın. Lamborghini de var. Ve bu var. Şimdi sizinle görev yapmak için ben en eski arabayı kullanıyorum görev yapmak için. Görev bakın göstereyim bilmeyen arkadaşlarımız. Car Parking 3'te ismi yukarıda yazıyordu. Gördünüz mü? Ayarların yanında. Yukarı bakın. Görmüşsünüzdür. Ama şu an bir şeyler geçiyor da neyse. Şu multiplayer değil. Onun altındaki kariyer. Buradan hız yapmak istiyorsanız şu otoban Şöyle neye gir? Otobana gir. Bakın göstereyim. Gördüğünüz hani şu yuvarlak var ya. Bakın şu gaz şeyinden şunu indirince duruyor. Şunu aşağı indirince geri gidiyor. Şunu yukarı çıkarttığımda öne. Şu çok görünmeyen ani fren. Şu göstergenin altındaki şu yanındaki şeyi açma ve korna çalma. Tamam. Şu an ben tek bunu göstermek istedim. Normalde bunu oynamayacağım. VS oynarım diye düşünmüştüm. Evet. Bu arada hesabımı göstereyim. Şey olabilir. İsteyen kişi istek atabilir oynamak için. Biraz sesim kötü gelebilir çünkü sabahın daha yeni uyandım. 5 dakika önce uyandım. Görüyorsunuz, hesabı göstereyim bir. Shelly, Nita, Colt, Bull, Brock, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Jessie, Dynamike, Tick, 8-bit, Rico, Darley, Penny, Carl, Jackie, Gus, Bo, Emz, Stu, Frank, Bibi, B, Nani, Edgar, Griff, Grom, Bonnie, Colette, As, Lola, P, Earl, Angola, Barley, Darley, Bear, Shade, Maple, Mortis, Gene, Max, Squid, Buzz, Lily, Clancy, Moe, Juju, Oli, Jumi, Phoenix, Leon, Meg, Chester, Draco. Bütün karakterleri söyledim o an. Tamam. Şu an ben Görüyorsunuz kupam 2000 kupaya çok çok az kaldı. 2000 kupa kasmak için oynuyorum. Bu araları siz göreceksiniz. Her maçı göreceksiniz. Yani ben tabii ki de beklerken geldi ya. Şu geçen gün çıkarttığım karakter bu. Şarkıcıymış bu. Hemen başlatalım maça. Bu aralar herkes bu karakteri oynadığında benim takımda 3 tane bile bu karakter olabiliyor. Öyle bak şöyle hızlı bir ateşi geçiyor. Aç. Bot 12 mi? Bot gelmiş lan. Kesin ben oldum. Biraz hastalanacağım da özür dilerim, sesim biraz kötü olabilir. İki Brock gelmiş. Oha oha. Kaçın lan? 4 takım, bir şurada ellediğim yerde, diğeri de şu köşelerde bir yerde. Başlattık. Hop, geri çekmeyi geçmişim. Oha, kim öldürdü lan? Alana niye ölüyorsun? Eksi 2. Bakayım. O 5'e 5 nakavat. İnşallah yeneriz. Bu kadar. <laughs> Ve Edgar Brock.
I'm stoked. I'm sugar and time to brawl.
Bunlarda Piper yok. Oo. Şu ben şunu izleyeceğim. Şu ortada olduğu için daha iyi. Ne izleyeceğim ya da? Oy, son iki kişi.
Time to brawl.
Orada son bir kişi. Hadi yendiniz, yendiniz. Takım iyi. Hadi.
Hadi. Leon kardeşini öldür. Ne diyeceksin zaten kardeşini öldürmedi.
I'm sugar and spice. I'm stoked.
Şu neden böyle emoji atıyor?
Pain doesn't kill, but it makes you weak.
Kim çıkıyor lan? Oo, oha. Ne olduğunu gördünüz mü? O Edgar'ı aldık. Şeyi aldı. Neydi neyi aldı? İkisini birden öldürdü mü lan? Aa, canıma bakın. 1 vs 1. Hadi aldım aldım. Nasıl alamadım ya? Canım çok azdı.
Time to brawl.
Hile gerçekten. Evet, hemen bu tarafa açıldık. Bence Nita üzülmesi gerek. Abisi öldü. Diğer kardeş karakterler gibi şey yapmaya çalışırım. Bu arada hesabımı tanıtmayı unuttum da maçtan sonra tanıtırım. 2000 olmadan hani efsanevi son maçlarına kadar oynayacağım. Son 2-3 maç kaldığında sileceğim. Efsanevi de açacağım. 8 artı bayağı bir şey geldi.
I could do this if I wanted to.
Görüyorsunuz. Şurada Artist Metehan yazıyor. Şu ismimin altında. Kulübüme gelin. İsterseniz gelin. Tek başımayım kulüpte. Arkadaşım da kulüpten gitti. Neden gittiğini hiç bilmiyorum. Ama beni sattığını biliyorum. Kesin başka kişinin arkadaşlarıyla oynamak için beni sattı. 3 yıllık şeyimiz. Neydi ya kulübümüz? Dur göstereyim kulübümüzü. Mete Hayro'ydu ismi. Nerede anlatacağız? Bak mesela yine görüyorsunuz. Bu da benim arkadaşım. Oha. 21'e ne ara geldi? Boyası var mıydı lan bunun? Bu kulüp.
This is too easy.
Bakın görüyorsunuz, bu eski hesabı olduğu için bunu kullanmıyor şu anda. Bu kadar karakteri vardı. Şu an bunu kullanmıyor ama. Göstereyim şu an kullandığını. Nerede o? Alp. 12 karakteri var. Kafan nerede kulübünde? Bak en aşağıdadır.
I could do this if I wanted to.
Benden kötü bu arada. Bak benim rekoruma. Benim 13 El Primo'yla Max 13'tü. Bunu yapmaya çalışıyor kesin. Beni kıskanıyor bu hesaptan ya. Tamam, şaka yaptım. Ben onu çok seviyorum. Hesaptan ayrıldı. Hesabı da kapanmadı. Burada Hayrettin Alp izlerse selamım olsun. Tamam bu. Şu Ömer kim lan?
So awesome.
Tamam boş ver. Merak ettim karakterlerini. O Feng var lan. Arabik.
YOLO! Woo!
Oha, bunun en iyisi bile benden kötü mü? Harbiden kötüymüş. <laughs> Ama kupası daha yüksek. Karakterleri de benden kötü mü iyi mi? Oha iyi. Miko lan. Benim istediğim karakter Miko. Tamam, uzatmadan videoya geçelim. <coughs> Biraz hastalanacağım da özür dilerim. Sıcak patates mi? Sevmem ben. O temizlik mi oynasak? Zor iş. Bu arada PUBG'de çok güzel bir kod vereyim. Hileli. Bu aşağı katta başlıyorsunuz. Kalp. Televizyon üstünde kalp var. Ona mı basıyorsunuz? Hile açılıyor. Kodu 116 1 4 4 93. Videonun sonunda hayır hayır. Yes.
Söyleyeyim kodunu. 1 1 6 1 4 4 93. Bilmeyen kardeşlerimiz oynayabilir. İsterlerse tabii. Oha. Oha. Python varmış. Bir saniye. Tamam. Dur şuraya tuzak. He.
Pain doesn't kill, but it makes you weak.
Niye özgün emoji çektim he? 2 saatte geçemedim. Tamam neyse.
Mental breakdown.
Oo ben öldüm ama öldüm. Kalk öldürmüş. Niye kalkıyorum ben de? İki şarkıcı.
Let's leave the cat on the table.
Bu sıradaki neymiş? Tamam. Allah Allah. Düşürdüm de tam yetmiyor. Son bir başta atarım çıkarım ya. Zaman kır zaten. Şaka şaka. Daha 3-4 maç daha atacağız lan. İkinci, üçüncü maç oluyor.
Uncomfortable.
5-6 maç falan yaparız. İnşallah yenilmeyiz. İnşallah diyorum.
Pain makes suffering
Git git git. Sen bana gelip öldüremeyeceğim miydi?
So cool and
Nasıl ya? Bu oradan oraya nasıl yapabiliyor ya? Tamam. Sıkıntı yok. Çevirir miyiz? Yes. Üzgün emoji. Şuraya saklanayım bir şeyim olsun. 8 bit. Hayır, direkt geçtim yani. Yeah boy.
Drum roll, please.
Ragro Chris mi? O ne lan? Tamam boş. Oo ben buna basayım mı? Allah bastım. Bak takımım için kendimi feda ediyorum ya. Üçünü de patlattım.
Tap out.
Öldürün, öldürün, öldürün. Bo sen de. Hadi öldürürsün. Seni öldürdü ama. 8 bit hadi yaparsın oğlum. Yaparsın. Hadi 8. Yes arkadaşlar, maçı kazandık. Neyse, niye böyle? Nokta Süper Ender. Süper varmış diyor. Dur. Bunu yaptığımda ne kadar kalıyor? Şuradan. 1, 2, 3, 4, 5. Dur. 5 kere 20. 5 kere 20. 80, 90, 100, 100. 100 kupa daha almam gerekiyor. 100 maçta yapmam gerekiyor. Çok ya. Tamam, yaparız. Ben bu aralar 2000 kupa olmak için arada sırada 5-6 maç yaptığım da var. Mandy, Tuesday. Oha canım. Canıma bakın.
Roll, please.
Düşünsene. Ben de şöyle ultisini atıyormuş. 100 mü daha demiş şarjım ya? Nerede? Oha oha oha.
Drum roll, please.
Oha canım 13 bıraktı. Bir daha deneyeceğim lan. Korkum yok.
Suffering defines you.
Canım gene o 300 bıraktı.
Drum roll, please.
Jesse, Sancho, Rando, Kar, Siba, Siba, Rok, Siba, Siba. Hayır! Ucu ucuna. Boş ver ya. Ben de ulti niye atıyorsun? Bir şey olsa üçümüz de gitmiştik he. Karşıda da o karakter var mıydı lan? Ne yapacak? Büyük diyordu.
Ben bu karakteri çok beğenmedim ya. Hasarı çok iyi dislike emojisi atıyorsun. Arkadaşlar, şunu açayım. Bu videomuzun sonuna geldik şu anda. Hepinize iyi bak. Ay, kendinize iyi bakmayı unutmayın. İnşallah yapabilirim ama sizinle yapacağım. Yeni görüşürüz. Her günün şansı geçsin. Bye. Oha, 22 dakika olmuş.